Zeytinyağının Türkiye'deki önemli üslerinden olan Kahramanmaraş'ta faaliyet gösteren Remzibey/Demirkollar Sızma Zeytinyağları İşletmeleri, hasat dönemi zeytinlerinden ilk, özel soğuk sıkım zeytinyağı sıkımlarına başladı.
Yıllardır buraya geldi işte. Bunlar daha evvel mağaraldaydı biliyorsunuz. Aşağı 40 yıldır aynı yere gelip gideriz.
Evet, memnunsunuz.
Çok şükür memnunuz. Daha önce tabii daha ilkel yöntemler vardı. Şimdi geldi gelmez hemen çekip veriyorlar. Eskiden bu 15 gün 20 gün orada bidonlarda bekletilir. Böyle bekletilir, ondan sonra teslim edilirdi.
Tüketicilerine en iyi zeytinyağını üretmek için faaliyete başlanılan zeytinyağı fabrikasında mesailerine gece saatlerinde sürdüren ekipler, tesis içerisinde yer alan makinalar ile zeytinyağının kalitesinden ödün vermeden vatandaşların tüketimine sunuyor.
216 kilo zeytin getirdim.
Tamam.
Ne çıkarsa yağını da alacağız. 5 kiloda 1 kilo, 4,5 kiloda 1 kilo vermesi lazım.
Remzibey/Demirkollar Sızma Zeytinyağları İşletmeleri Yetkilisi Ahmet Demirkol, zeytinin yağa dönüşüm süreci hakkında bilgiler vererek işletme olarak kaliteden ödün vermediklerini ifade etti.
Getirdikleri zeytinleri her zeytin tanesinden yağ işlemleri yapıyoruz. Buradan gelen zeytinlerimiz dökülüyor. Buradan banttan çıkmakta. Burada önce yaprakları ayrılıyor. Sonrasında yıkama işlemi yapıyoruz. Ondan sonra kırıcıdan geçip hamur haline gelen zeytin belli bir aşama sonrasında santrifüj işlemi görüyor. Zeytinler en son işlem olarak yağ olarak çıkış sağlanmakta. Çıkan yağı biz burada müşteriye teslim ediyoruz.